Buşa kullandı servisi. Mitchum karşıladı. Arelya Karasoy. Hümay blok. Hümay plase. Buşa. Naz. Vargas. Bir kez daha zorlukla da olsa karşılandı. Bir hücum fırsatı daha yakalıyor Fenerbahçe Opet. İpar. Çaprazda Dilek. Arelya üç metrenin gerisinden Mitchum. Bir iyi savunma daha Fenerbahçe Opet'ten bu kez çizgiye paralel İpar bu topta karşılandı. Zorlukla Mitchum rakip alana gönderdi. Aylin, Eda, Naz, İpar bu topta karşılandı. Plase Boşkoviç'ten İpar bu kez sayıyı alıyor. Her sayı için, her top için iki takım da müthiş bir mücadele örneği ortaya koyuyor. Harika bir ralliydi. Sonunda Fenerbahçe Opet sayıyı aldı. on dokuz.